Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz. Burada bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bakın, burada size göstermiştim işte 10 10 10 10 10 5, işte bu da 10 10 10 10 5 5 var işte. Para istiyor. Para da istiyor. Stone mu? Ne? Sığsız Zula. Sığsız Zula karakteri yazıyor arkadaşlar. Stone mu? Stone mu? Öyle bir şey yazıyor. Stone. Stone da alıyoruz arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bu da sırasız Zula karakterler jeton. Jeton istiyor. Jeton istiyor. Bizde yok arkadaşlar ama alacağım arkadaşlar. Bakın bir şey göstereceğim buradan. Bir dakika. Buraya geçelim arkadaşlar. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, bu da kasa, yeni kasa geldi. 1, 2, 3, 4 tane, 3 tane sığsız var. Pardon. Bir tane kasa var. 2 kasa, 3 kasa, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kasa geldi arkadaşlar. Böyle bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeni bıçak geldi. Bu da hiçbir şey yok arkadaşlar. Bıçaklar var ama bıçaklarda da bir şey yok arkadaşlar. Kostümlerde de var arkadaşlar. Kostümler yeni geldi. Hangi o kostümdü lan? Buraya eski zaten arkadaş. Buradan da var arkadaş. Hepsi altın istiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yakatmayı beğenmeyi unutmayı seviyorum. Bugün size de birlikte arkadaşlar ne yaptık biliyor musunuz? Bugün size de birlikte arkadaşlar Zula yeni güncelleme geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar, Zula yeni güncelleme geldi. Onu test ettik. Kaç like gelsin? 200 like gelsin. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Tüm yapmayı unutmayın. Bir de bu video attım arkadaşlar. Bu video atacağım. Atacağım arkadaşlar. Atacağım arkadaşlar bu videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video atacağım. Paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı atmayı unutmayın. Abinizi atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz Muhammed Oyun. Hadi görüşürüz Muhammed Oyun Portalı 2. Hadi görüşürüz Muhammed Oyun. Bir dakika. Hadi görüşürüz Muhammed Oyun Portalı 2. Hadi görüşürüz Muhammed Oyun Portalı 2. Bak buraya yazıyor, bir dakika.
Ha. Hadi görüşürüz Muhammed Oyun Portalı 2. Hadi görüşürüz. Muhammed Oyun, bir dakika. Muhammed Oyun Portalı, bir dakika. Muhammed Oyun, bir dakika. Muhammed, bir dakika. Muhammed Oyun Portalı 2. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi. 100 kişinin adını okuyacağım. 35 kişinin adını okuyacağım. 100 kişi adını okuyacağım. 35 kişi adını okuyacağım. 40 kişi adını okuyacağım. Hadi görüşürüz.